Selamlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sadece iki tane yufka ile fırın kullanmadan tavada kolayca yapabileceğiniz su böreği lezzetinde nefis bir börek tarifi vereceğim. Yapımına geçiyorum. bir çay bardağı ayçiçek yağını, bir çay bardağı sütü kaseye alıyorum. Tuzsuz bir peynir kullanacaksanız bu aşamada bir miktar tuz ekleyip karıştırabilirsiniz. İki tane yufka kullanacağımı söylemiştim. Bir tanesini masanın üzerine yerleştiriyorum. Dört parçaya kesiyorum. Sostan yufkanın üzerine sürmüyorum. Böylece hızlı ve kolay bir şekilde hazırlamış olacağım. Sosu en son yufkaların üzerine dökeceğim. Yani tavadayken. Gördüğünüz gibi maydanozlu peynir karışımından yerleştiriyorum, sarıyorum. Bir ucundan başlayarak etrafına doluyorum ve yağladığım tavaya yerleştiriyorum. Videoyu izlemeye devam ederken bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için yorum bölümüne herhangi bir emoji, görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle, kelime yazarsanız sevinirim. İzlediğiniz şehri veya ülkeyi de yazabilirsiniz. Bu arada merak edenler, bilmeyenler için ben Eskişehirliyim, Manisa'da yaşıyorum. Herkese Manisa'dan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. İkinci yufkaya da aynı işlemi uyguluyorum. Dört parçaya kestim. Peynirli maydanoz karışımından yerleştirip bu şekilde sarıyorum. Etrafına dolayıp tavaya alıyorum. Çok hızlı bir şekilde bu sarma yerleştirme işlemini yaptım. Şimdi sosu tekrar bir karıştırıyorum. Yufkaların üzerine döküyorum. Sosun tamamını döktükten sonra hiç beklemeden tavayı ocağa alıyorum.
Yüksek ateşte tavanın biraz ısınmasını bekledikten sonra en kısık ateşe alıyorum. Tavanın kapağını kapatıyorum ve yaklaşık yirmi dakika kadar altı kızarıncaya kadar pişiriyorum. Bu süre içerisinde sosunu da yavaş yavaş güzelce çekmiş oldu. Altı kızardı. Şimdi üzerine bir kapak yerleştirdim. Bir tabak ile de çevirebilirsiniz. Çeviriyorum ve diğer tarafını da yaklaşık yedi sekiz dakika kadar pişirdikten sonra ocaktan alıyorum. Evet, nefis böreğim hazır. Çok pratik ve çok lezzetli gerçekten. Sadece iki tane yufka ile yapabileceğiniz çok güzel bir tarif. Ee, ani gelen misafirlerinize yapabilirsiniz. Kahvaltıya, çay saatine yapabilirsiniz. Ee, gerçekten bu börek tarifini çok seveceksiniz. Mutlaka deneyin. Ve denerseniz, yaparsanız da olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde benimle paylaşın lütfen. İçi yumuşacık, enfes bir börek oldu. Dışı da çıtır. Çok güzel bir şekilde kızardı gördüğünüz gibi. Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz, yani bildirim zilini açarsanız yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu börek tarifini görmesini istediklerinizle paylaş butonundan kolaylıkla paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.